Tarihler 15 Mart 1999. Recep Tayyip Erdoğan hapis günlerinin ardından siyasi yaşantısına tekrar döndü. Siyasetteki şartlarını Star gazetesine verdiği röportajda sıralayan Erdoğan için en önemli şart yaş sınırıydı. Erdoğan, şu anda bir partim yok. 4 aylık mahkumiyetin ardından yeniden bir partiye girebilirim. Ancak şartlarım var. Bu partide 65 yaşın üzerindekiler siyaset yapmayacak. En son 65 yaşında aday olunabilir. 65 yaşında aday olmak demek 70 yaşında işi bitmiş olması demektir demişti. Erdoğan bu sözleriyle o tarihte 73 yaşında bulunan merhum Necmettin Erbakan'ı da hedef almıştı. Peki Erdoğan kendi söylediği siyasette 65 yaş sınırı kriterini uygulayabildi mi? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 9 Haziran 2022 tarihinde İzmir'den muhalefete seslenerek Cumhur İttifakı'nın adayının kendisi olduğunu söyledi.
İşte söylüyorum. Seçim önümüzdeki yıl Haziran ayının ortasında yapılacak. Kaçacak yerin yok Bay Kemal. Habire Cumhur İttifakı'nın adayı belli olsun diyorsun. İşte söylüyorum. Cumhur İttifakı'nın adayı Tayyip Erdoğan.
Siyasette 65 yaşı aday olmak için son tarih olarak belirleyen Erdoğan, 26 Şubat 1954 doğumlu ve bugün 68 yaşında. Erdoğan 2023 yılında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimine 69 yaşına basmış olarak katılacak. Kazanması durumunda da 74 yaşına kadar görevde kalacak. Yani kendi koyduğu 65 yaş sınırının 9 yaş üzerinde. Ayrıca üçüncü kez Cumhurbaşkanı olmak için seçime giren Erdoğan'ın adaylığı, Cumhurbaşkanı iki defadan fazla seçilemez tartışmalarını da hararetlendirdi.